Merhabalar, Senatech'in blog içerik bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta telefonumuzda faydalı olabilecek 4 uygulamayı sizler için seçtik. Peki bu uygulamalar neler? Bunların hepsini birlikte deneyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk uygulamamız olan PDF Gear'la başlayalım. Peki nedir bu PDF Gear? PDF Gear bize farklı formatta olan dosyaları PDF'e çevirmeyi, PDF'i düzenlemeyi ve ayrıyetten farklı şekillerde bize yardımcı olmayı sunar. Convert kısmı, işte işimize yarayacak çok önemli bir faktör olan Convert kısmı dosyanın ana temel formatını farklı bir formata çevirmemize yarar. Çünkü artık günümüzde web siteleri, farklı organizasyonlar farklı yöntemler tercih ediyorlar dosyaları alabilmek için. Bu uygulama tamamen ücretsiz olmayıp ama kısmi ücretsiz kullanımı da gayet işe yarar. Denemenizi tavsiye ederiz. İkinci uygulamamız Windy. Uygulamamızın güzel yanı şu, tamamen Türkçe olmakla beraber kullanım kolaylığı açısından 10'da 10 diyebileceğimiz bu uygulama. Şimdi son zamanlarda aktif olan ve ülkemizin gerçekten derinden yaralarından biri olan yangınlar. İlk olarak isterseniz aktif yangınları seçerek ülkemizde ve dünya üzerinde bulunan aktif olarak konumlandırılmış yangınları görme şansımız var. Küçük ve büyük çaplı olmak üzere yangınları aktif olarak göstermektir. İncelemek adına hava radarı kısmına girelim. Hava radarında gördüğünüz üzere mavilikler, yeşillikler ve ufak da olsa sarılıklar mevcut. Mavilikler dediğimiz kısım bulutlar ve içerisinde yeşil kısımların olması da bulutun yağmur taşıdığı anlamına geliyor. Hemen diğer bir kısma geçelim. Rüzgarlar. Ülkemizi birçok farklı açıdan etkileyen rüzgarları bu bölümde inceleyebiliriz. Örneğin rüzgarın nereden geldiğini, ne şiddetle geldiğini bu bölümde görmemiz mümkün. Anlayacağınız kadarıyla uygulamamız bize birçok derinlikte birçok bilgi vermekte. Yapacağınız iş ve yapmak istediğiniz seyahatlerinizde her türlü size yardımı olabileceğini düşündüğümüz bir uygulama. Hazırsanız bir diğer uygulamamıza hadi birlikte geçelim. Sıradaki uygulamamız telefonumuzda bulundurulması gerçekten faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyoruz. Çünkü uygulamamız tamamen ülkemizde sık görülen ve gerçekten acı ve üzüntüleri duyduğumuz bir konuyla ilgili depremler. Nedir bu LastQuake? Öncelikle ana ekranımıza geldiğimiz zaman dünya haritasını yine aynı şekilde bize sunuyor. Örneğin son zamanlarda olmuş depremler hakkında geniş bir bilgi alabiliriz. Veya telefonumuza gelmesini istediğimiz uyarıları bildirim kısmından ayarlayabiliriz. Bir diğer kısmına geçtiğimiz zaman deprem listesi. Deprem listesi dediği kısımda bu bildirimlerin ana merkezinde tamamen hepsini bir arada görebildiğimiz bir liste. Ülkemizin de bu durumlardan hiç etkilenmemesini temenni ederiz. Hazırsanız bir sonraki uygulamamız ve son uygulamamız olan Junkman. Nedir bu Junkman? Hemen uygulamamızı açtığımız zaman aslında bize bir bildirim veren ve tamamen Türkçe ve Türk yapımı olan bir uygulama. Burada zaten girişinde Junkman'in ne olduğunu ve ne işinize yarayacağını kısa bir dille anlatmışlar. Akıllı filtre. Neydi bizim akıllı filtre? Burada bize gelebilecek mesajları akıllandırılmış bir filtrelendirme ile tamamen engellemeyi sağlıyor. Buradan isterseniz daha derin ayarlar yapmanızı da sağlar. Bir diğer kısım kural listeleriniz. Burada Bazı kelimelere, bazı durumlara izin verebilir, bazı durumları tamamen kaldırabilir ve ona göre de işlemde bulunabilirsiniz. Borç isteyecek arkadaşlarınızı tamamen filtreleyerek hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ben Bünyamin Albayrak. Bu haftaki blog içerik bölümünün sonuna geldik. İçeriği daha detaylı şekilde web sitemiz üzerinden inceleyebilir, okuyabilir ve diğer bloglarımıza göz atabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.